Özellikle bir temizlik ve yani bir genel bir şehir planlaması lazım. Ondan orasını altı yol kısmı biraz çok dar ve pek de şehir planlamasını gereken bir yer.
Koskoca bir ilçe. Kesinlikle değil. Çok iyi bildiği. Doğma büyüme Modalıyım. Kayalık, burun kayalık üstünde, yani taşlık üstünde ama çok eski binalar. 45-50 senelik binalar. Yani sorunuzun cevabı hazır mı? Hayır değil.
Moda tamamen kentsel dönüşüme gitsin kesinlikle değil. Buradaki insanların çoğu 60 yaş üstü. Onu evinden çıkarıp kira vermeden Moda burnundan alıp Fikirtepe'ye yerleştirirsen bu bir çözüm değil.
Cumartesi, pazar akşamları yürüyemiyorsunuz burada mesela. Oluyor. Hazırlıktan zemin olarak hazır da binalar hazır olmayabilir.
Çok güzel eski bir yer ama bakımsız. Ambulans gelemiyordu buraya. Yani otopark sorunu var, trafik sorunu da var. Yani bütün binalar eski, çok yorgun binalar.
Ben biraz hazır olduğunu düşünüyorum. Bir kere ciddi bir park problemi var. Bence biraz daha insanları ve esnafı dinleyebilirler ya. Burada her zaman yol bu olmalıdır diye düşünüyorum.
Moda'nın sorunu depremden ziyade Türkiye geneline baktıkça yok gibi. Çok nezih bir semt. Mesela örneğin Kurbağalıdere çok kötüydü. Haddinden fazla kötüydü, temizlendi.
Bir yerel yönetimin hani bu alanda ne yapabileceğini konuşursak çöp olabilir bunlardan bir tanesi. Kafelerin mesela oturma yerleri biraz geri çekilebilirler çünkü o alanlarda yürümek çok zor. Metrobüse giden o hat var ya, biraz daha yürüme kaldırım yolunu düzelse çok güzel olur.
30 yıldır Moda'dayım. Tek avantajı az yapılaşma diyeceğim ama deprem olsa nereye kaçarsın? Bir Moda parkı var, bir sahil var, kaçamazsın tsunami.